Merhaba kuzucuklarım. Nasılsınız? Umarım ki çok iyisinizdir sevgili ballı lokma tatlarım ve tabii ki övgüye değer, muhteşem, kaliteli beyler. Kötüleri şöyle bir atalım. Nasılsınız canlarım? Umarım ki çok iyisinizdir. Evet, e, sevgilisinden ayrı olanlar var, haberleşemeyenler var, engel olanlar var, engellemiş ama karşıdan aramasını bekleyenler var, var da var. Hadi bakalım şimdi toplanın. Merkür Retrosu geldi, biliyorsunuz ki Merkür Retrosu'nda e, gidenler gelir. Ama tabii ki e, gelen insanı siz ister misiniz, istemez misiniz, iyi biri mi, kötü biri mi, buna karar verecek tamamen sizsiniz. Ben sadece burada ne yapmanız gerekeni anlatırım. İyi veya kötü olduğunu, sizi mutlu edip edemeyeceğini sizler biliyorsunuz. O yüzden o kısmına karışmayayım. Çünkü seven birine bunu bıraktıysan küfür ediyor gibi gelir. O yüzden ben karışmıyorum. Tıp. Çok karıştım. E, olmuyor. Karışmıyorum. Yani ben e, seviyorum sizleri. Zarar görmenizi istemiyorum. İyi veya kötü olduğunu işte sizler biliyorsunuz. Evet, baştan sona kadar lütfen dinleyelim. Abone olarak bakın burada güzel bir şey anlatacağım. Abone tuşuna hemen basın. Bir tane de böyle bir beğeni tuşuna basın. Altına şöyle emojiler, böyle yorumlar. Ee, biliyorum ki e, çok kıymetli dostlarım yorumlar yapıyorsunuz. Ama şöyle altlarına doldurun, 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 doldurun. Beni bir motive edin, uçurun. Benim enerjim bir yerine gelsin. Benim bu güzel enerjim de sizlere geçsin tabii ki. Sevgili hatunlarım ve sevgili beyler, biliyorsunuz ki Telegram grubumuz var. Telegram grubumuzda e, çok kıymetli, o kadar güzel ki orası, o kadar güzel ki orası. Anlatamam size. Orada olanlar lütfen altlara yorumlarını yazsınlar. Ee, bakın oradaki kaynaşmanın ne kadar güzel olduğunu. Sevgili Nüket'im orada. Ballı lokma tatlım. Ay böyle muhteşem insan. Ee, grubumuzun başkanı sevgili Nüket'im. O kadar muhteşem bir insan ki burada tanıştım kendisiyle. Beni yıllardır takip ediyor. Artık kardeşten de öte bir olduk. Ben bu grubu kurduktan sonra şunu gördüm. Anneler kardeşi doğurmuyor. Kan bağınız olan kişiler değil, can bağınız olan kişiler kardeşmiş. Gelin de ne demek istediğimi anlayın oradaki grupta. Şimdi beylerimiz de yeni yeni katılmaya başladılar. Buradan beyleri de selamlar. Sevgili Meleğim orada, Meltem orada, Hülya orada. Daha ismini saymadığım birçok kişi ki bunlarla çok yakından konuştuğumuz için bazen işi gücü bırakıyorum, dedikoduya gidiyorum oraya. Ay böyle o kadar güzel yani. Peki nasıl katılacaksınız? Bakın abone olun, hemen yanında katıl yazıyor. Katıla tıkladığınızda Telegram grubu yazacak. Oraya tıkladığınızda grubumuza dahil oluyorsunuz. Evet canlarım, sevgilinizden iletişiminiz yok. Konuşamıyorsunuz ya da e, aramıyor sizi. Bir soğukluk var.
Küs bile olmasanız, yani sonuçta aramıyor, konuşmuyorsunuz, bir iletişim, iletişim hiç olmayanlara da bunu yapabilir. İletişim var ama e, sık sık aramıyor, ilgilenmiyorsa onlar da yapabilir. Bakın birazdan vereceğim, yapacaksınız. Videosuna tıkladığınız zaman altta iki tane video linki çıkacak. O iki tane videoyu da atlamadan baştan sona, çünkü üç, üçünü bir paket halinde hazırladım. O iki taneyi yapıyorsunuz, arkasından bunu yapıyorsunuz. Sonuç muhteşem. Ben o kadar söylüyorum. Sonuç muhteşem. Artık e, retro ile gelir, metro ile mi gider orasını ben bilemem. E, şimdi sağlıklı bir dönüş olmayacak, bundan eminim ama en azından sizler bir gelsin. Ceyda Hanım bir gelsin. Çok özledim. Bir konuşayım, bir görüşeyim e, diyenler. Sonra gidenler tabii ki olacak. Bak bunu baştan söyleyeyim. Eğer giderse de üzülmeyin. Bazılarında şöyle oluyor. Birçok birçok danışanımda gördüm. Ee, tabii e, bu sevgilisiyle ayrı ve bundan önce de biriyle ayrılmış. Bir bakıyor bu değil de yani yap, istediği kişi değil de daha önce sevgilisi geliyor. Yani retrolarda bir şekilde geliyorlar hayatım, geliyorlar. O yüzden retrolarda ne yapılır? Ben grupta her gün zaten özel günleri de, kötü günleri de, olması gerekeni de, olmaması gerekeni de ve ritüelleri de oradan birlikte birebir yapıyoruz zaten grubumuzda, Telegram grubumuzda. Ben zaten söylüyorum. Merkür Retrosu'nda ilişkiye başlanmaz. Merkür Retrosu'nda kavga edip ayrılmaz da. Çünkü o dilinize vuruyor bir şeyler. Retro zamanları bir tartışma çıkıyor. Ayrılmayın da, e, ayrılsa, ayrı olanlar da e, sizden ricam tabii barışmayın ama e, şöyle bir kenara deyin ki tamam yapın, yapın bu retro süresince yapın. Bir kenarda dursun. yedi Ekim'den sonra da bir değerlendirme alın. Yeni ilişkilere asla başlamayın. Evlilik için nikah, at, nikah imza atmayın. Sakın, bunlar gerçekten hayatınızı inanılmaz derecede kötü etkileyen şeyler. Retrolarda dikkat edeceğiz. Bildirim işareti, zil işareti olana tıklayın. Bir de konuşabilsem retro geliyor ya, böyle akın akın hızlı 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 geliyor. Ben de böyle şaşırıyorum. Kusura bakmayın, bir, bir taraftan da sıcakla ve terle mücadele veriyorum. E, ikisi bir araya gelince. Evet, daha önce bu ritüeli yapmıştık ama bu dönem inanılmaz işe yarayacak. İnanılmaz işe yarayacak ve dediğim gibi videosuna tıkladığınızda altta iki tane e, link çıkacak. O iki tane link videosunu da izleyeceksiniz baştan sona. Üçünü birlikte yaptığınızda sonuca inanamayacaksınız. Çünkü diğer ikisi de farklı bir şey. Biri sürekli sizi düşünmesi için, biri sürekli aklından, fikrinden tutku haline getirmesi için bir tanesi de bunu yapacağız. Şimdi ne yapacağız? Daha önce yaptık, yapmayanlar vardır. Avucumuzun içine yedi kez sevdiğimizin adını yazacağız. Avucunuzun içine yazın. Yazdıktan sonra küçük küçük, çünkü hani yedi tane yazacağınız için sığmayabilir.
Buradan başladınız, buraya kadar yazacaksınız. Altına güneş çizeceksiniz. Bakın buraya bir güneş çiziyorsunuz. Bir de şu tepe noktasına bakın. Şimdi şuraya ismi yazdınız. Şöyle yazdınız. Şuraya bir güneş. Şuraya üstüne bir güneş. Şuraya alt, üstte bir güneş, alta bir güneş. Güneş resmi çizin yani. Ortasına da sevdiğinizin adını yazın. Şimdi bunu nasıl yapacaksınız? Bunu her gün elinizde e, ailesiyle birlikte yaşayanlar görmesin ya da işte işe gidiyorum görmesin kimse diyenler küçük küçük yazsınlar ismi. Okunur, okunmayacak şekilde minik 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 yazın. Elinizde e, bu tabii ki her yıkadığımızda çıkacak. Çıktığı zaman tekrar elinizi yıkayıp kuruladıktan sonra tekrar, tekrar, tekrar yani avucunuzun içinde bu e, sevdiğinizin ismi başta güneş, altta güneş olmak üzere ortada isim bu şekilde yazıyorsunuz. Her yazdığınızda elinizi kapatıp böyle hafiften hafiften gözleri kapatıp imgeliyorsunuz. Sevdiğinizin sizi aradığını, coşkulu bir şekilde sizi sevdiğini, eskisinden çok daha iyi olduğunuzu, büyük bir aşk yaşadığınızı şöyle imgeleyin. İmgeleyin, şöyle bir, bir hayallere gidin. Daha önce neler yaşadınız? Muhakkak ki birliktelik yaşadınız. Çok e, şu an kötü olabilirsiniz, ayrılmış olabilirsiniz. Ama tabii ki çok güzel zamanlar da geçirmiş olabilirsiniz. O geçirdiğiniz o kıymetli güzel zamanları şöyle aklınızdan geçirin. Özellikle sizi aradığını, sizi çok sevdiğini hayal ede ede, hayal ede ede şöyle bir düşünün. Her gün ama her gün ne zamana kadar Ceyda Hanım dediğinizde de kendisi sizi arayana kadar, iletişim kurana kadar bunu yapın. Eğer ki çok inat, evet gelme kararında olabilir, orada çıldırıyordur. Ama gururu var, inatçı biri ise de bu üçünü yaparken bakın üstte oynatma listesi var. Orada inadı kırla dördünü bir, çok da zor değil. Böyle paket halinde yapın, gelsin kocişler, gelsin sevgili hatunlar böyle. Ama tabii ki sonunda neler olur bunu ben bilemem. Sizleri çok ama çok seviyorum. Instagram adresime de bekliyorum. Ceyda alt tire yaşam alt tire koçu adresine de bekliyorum. Oraya da gelin. Telegram grubumuza da gelin böyle. Oradan her gün her gün her gün böyle bol bol, bol sohbetler ediyoruz. Ritüelleri birlikte yapıyoruz. İnanılmaz güzel ve keyifli. Bizlere kanalımıza e, destek atan herkes çok teşekkürler ediyorum. E, sizlere zaten özel günlerde ritüellerinizi ben yapıyorum. Kanalımıza destek veren herkes e, ritüelini kaçırsalar dahi bakın orada abone olun yanında katıl var. Orada destek bölümü var. Orada destek attığınızda e, isimleri biz görüyoruz ve Hiçbir özel günde siz kaçırsanız da ben kaçırmıyorum. Sizler adına yapıyorum. Evet şöyle e, altına mucizelere inanıyorum oldu. Mucizelere inanıyorum oldu. yirmi kez alt altı yazarak şöyle enerjiyi bir yükseltin. Enerjiyi bir yükseltin. Enerjiyi bir yükseltin. Sizleri çok ama çok seviyorum. En güzelini e, emanet ediyorum. Bir dahaki görüşmeye sevdiğiniz yanınızda olsun. Okey?